Merhaba, bugün yine e, Bahçeşehir spradon projesinde yapmış olduğumuz bir dairenin tanıtımını yapacağız. E, dairede yapmış olduğumuz tadilat, dekorasyon ve mobilya örnekleri var. Şu anda e, Bahçeşehir spradon projesinin mutfak e, bölümündeyiz. E, gördüğünüz gibi mutfak haricinde mutfaktan e, başka e, ayrı bir yemek alanımız var. Bu yemek alanımızı e, değerlendirmek amacıyla e, özel antik mobilya çalışması ve özel dekorasyon e, yaparak daha kullanışlı ve e, görselliği ön planda olan bir mutfak oluşturmaya çalıştık. Gördüğünüz gibi e, mutfak e, yemek bölümü e, dekorasyonumuzda e, ön planda olan e, köşeli bir oturma grubumuz e, ve e, masamız, aynı zamanda e, oturma grubumuzu kullanırken e, rahatlıkla izleyebileceğimiz T V modülümüzü yerleştirdik. Bunun haricinde e, alana bütünlük vermek ve e, daha güzel bir görüntü almak amacıyla tavanımızda çok özel bir çalışma yaptık. Tavanımızdaki yaptığımız çalışma e, elden geldiğince antik, e, ahşap görselli bir e, proje uygulamaya çalıştık. E, bu projenin özelliği hem görsel olarak hem de aydınlatma olarak e, kullanım açısından son derece güzel ve sağlıklı bir görüntü elde ediyoruz. Gördüğünüz gibi açıkta bir e, aydınlatma e, cihazı, herhangi bir e, gözü rahatsız edici, göze ışık vurucu bir etken yok. Çünkü e, yapmış olduğumuz ahşap antik kirişlerin üzerine e, ledlerimizi yerleştirerek e, tavandan e, aydınlatma yansıması alarak aydınlatmamızı bu şekilde sağlamış olduk. E, mutfağımızda ise e, spradon projesinin kendisinin yapmış olduğu mutfak dolapları mevcut. Bizim yaptığımız alandaki e, çalışmanın e, şekli e, gerek oturma grubuyla, masasıyla ve üst tavan dekorasyonuyla bu şekilde yaptık ve e, müşterimize, müşterimizin kullanımına sunduk.